Burada çok güzel bir kayam var. Etrafı da böyle ufak kayalarla kaplı. Bu kayanın etrafına doğal bir gölet yapmak istiyorum. Muhteşem bir kaya. Enerjisi de çok güzel.
Göletin kazımına devam ediyorum. Tek başına ilerlemek biraz zor oluyor. Ufacık bir alandan 10 el arabasından fazla kum çıkıyor. İlk başlarda yoğun miktarda kara toprak çıktı. İşlemesi çok kolaydı. Yumuşak ve kolay kazılabilir bir yapısı vardı. Yalnız derine doğru gittikçe toprak yapısı taşlaşmaya başladı. Hem içeriden çok fazla taş çıkıyor hem de taşlaşmış topraklar kazmamı zorlaştırıyor.
Gölet yapımında biraz yavaş ilerliyorum çünkü normal bir süs göleti yapmıyorum. İçine girilebilir bir gölet olmasını istediğim için biraz derin olması gerekiyor. 2017 yılında açık kalp ameliyatı oldum. Kalp kapakçığım değişti. Doktorum kendinle yarışma diye özellikle uyardı beni. O yüzden de çalışırken mümkün olduğunca kendimi çok fazla yormadan devam etmeye çalışıyorum. Tek başına çalışmak yorucu ve bu kazma işi tahminimden daha fazla yoruyor. Mümkün olduğunca dinlenerek ilerlemeye çalışıyorum. Sizlerden çok fazla yorum aldım. Hani sağlığına dikkat et diye. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Videonun gecikmesinin bir nedeni de bu oluyor ne yazık ki. Biraz dinlenip biraz çalışmaya devam etmem gerekiyor. Çünkü kazmaya çalıştığım alan büyük bir alan ve çok fazla toprak çıkıyor, taş çıkıyor. Onları ayıklamak, onları ayrı ayrı taşımak oldukça yorucu. Havalar da çok ısındı. İlk başladığımda şanslıydım. Kara toprak çıkıyordu. İlkbahardan yeni çıkmıştık. Dolayısıyla toprak daha nemliydi. Kazmak kolay oluyordu. Ama hava sıcaklıkları arttıkça toprak kurumaya başladı. Ben de derine gittikçe daha taşlaşmış topraklarla karşılaşmaya başladım. Ama kabaca büyük bir kısmını kazmış durumdayım. Çok az kaldı. Kazma işi bitince asıl keyifli kısım başlayacak. Çalışmalara devam.
Ben buraya nasıl geldim?